Merhaba sevgili futbol severler. Tekrar Hacıkışla Stadı'nda sizlerleyiz. Sakarya Süper Amatör Lig C grubu sekizinci hafta Yeşilyurt Beldespor evinde Taraklıspor'u konuk ediyor. Evet, karşılaşmanın ilk yarısı başlıyor sevgili izleyiciler. Her iki takıma başarılar dileriz. OMAY Medya olarak Ramazan. Ramazan aradan pas. Yandan dışarı çıkıyor. Aldı şimdi sol tarafa doğru. Müthiş pas Samet'ten. Sağ tarafta içeri doğru. Orada top önünden geçti. Şimdi içeri doğru bir orta. Orada boşta kaldı. Bir sıyrıldı kaleye doğru şut. Kaleci Fatih Mert Toroman. Yeşilyurt Beldespor hızlı geldi bu dakikada sevgili izleyiciler. Samet topa vuran isim. Kaleci Fatih Mert Toroman'ın müdahalesiyle top uzaklaştı. Görkem bıraktı sağ tarafa doğru. Bir çalım denemesi. Tekrar Görkem. Görkem içeri bir orta. Kafa. Top üstten dışarı çıkıyor. Berkay havalandırdı. Kafayla bir müdahale Yeşilyurt Beldespor'dan önce şimdi aldı. Sağ tarafa atabilecek mi? Kaleye vurmayı tercih etti. Kaleye şut. Yandan dışarı çıkıyor. Yakupan topa vuran isim Taraklıspor'da. İçeri doğru bir orta çevirdi topu. Arkada kimse değil. Şimdi sol tarafa doğru. Offside yok sevgili izleyiciler. Orada müdahale, hiçbir şey yok dedi. Yerde kaldı. O bölgede Duhan sevgili izleyiciler. Yeşilyurt Beldespor'da out kararı. Penaltı bekledi ancak karşılaşmanın hakemi out olduğunu söyledi. Offside yok. Sabri. Sabri bıraktı arkadaşına. Samet içeri doğru olmadı. Spor araya girdi ancak devam ediyor oyun. Ceza sahası içinde kaleye doğru kaleci Tufan. Tufan aldı topu sevgili izleyiciler. İçeri doğru bir orta kafa, direkten döndü. Direkten döndü. Yeşilyurt Beldespor sıfır, Taraklıspor sıfır. Karşılaşmanın ilk yarısı. Evet ve karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Çaldı. Gökten geliyor. Gökten kaleye doğru. Kaleci Tufan rahatlıkla alıyor topu. Taraklıspor geliyor sol tarafta. Gökten aradan pas denemesi. İsmail çevirdi topu. Orada müdahale. Görkem. Bir çalım. Görkem ceza sahası içinde. Görkem çevirdi topu kaleye. Top dışarı çıkıyor. Semih. Top hala Semih'te. Semih ceza sahası içinde Semih. Semih kaleye. Kaleci. Kaleci sevgili izleyiciler. Topu dışarı gönderdi Tufan.
Geldi. Serbest vuruş beklentisi devam ediyor sevgili izleyiciler. Şimdi sağ taraftan geliyor. Ceza sahası içinde kaleye doğru. Orta kaleye. Orada direkten döndü. Devam ediyor. Uzaklaştırdılar orada. İçeri doğru bir orta. Orada müdahale. Kaleye doğru şut. Kaleci Fatih Mert Toraman. Aradan pas. İstediği sonucu elde edemedi. Şimdi kaleci karşı karşıya, kaleye şut ve gol! Gol geliyor. bir sıfır öne geçiyor Yeşilyurt Beldespor. Müthiş gol geldi Yeşilyurt Beldespor'da sevgili izleyiciler. Levent, Levent, Levent çıktı sahneye. Golünü de atıyor. Sabri ceza sahası içinde yerde kaldı. Hiçbir şey yok dedi. Evet, penaltı kararı. Penaltı kararı çıkıyor sevgili izleyiciler. Sabri geliyor sevgili izleyiciler. Sabri. Sabri kaleye. Kaleci. Kaleci Fatih. Kurtardı topu. Fatih Mert Toraman sevgili izleyiciler. Uzaklaştırdı. Aldı topu. Şimdi kaleye doğru şut. Dışarıda. İsmail. Aradan pas. Kaleciyle karşı karşıya kaldı. Kaleye olmadı. Devam ediyor Samet. Görkem. Görkem. Havalandı top. Kafa. Orada müdahale ve gol sevgili izleyiciler. Bir bir eşitlik sağlanıyor. Bir bir eşitlik sağlandı. Son dakikalarda. Sevgili izleyiciler, bir bir eşitlik sağlandı. Son dakikalarda. Gör. Aradan pas denemesi. Şimdi orada müdahale. Kaleci karşı karşıya kaleci. Devam ediyor. Kaleye şut ve gol sevgili izleyiciler. Gol geliyor. İkinci gol geliyor Taraklı Spor'da. İkinci golü atıyor. iki bir yapıyor Taraklı Spor sevgili izleyiciler. bir sıfırdan iki bire taşıyor Taraklı Spor. Evet ve maç sonucu geliyor. Fan son düdüğü çalıyor. Yeşilyurt Beldespor bir, Taraklı Spor iki. Hacı Kışla Stadı'nda üç puan Taraklı Spor'un oluyor. Bu karşılaşmayı ben Deniz Zafer Omay'ın anlatımıyla izlediniz. Hatamız olduysa affola. Başka bir maçta görüşmek üzere.